Merhaba canlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Çok özledim sizleri. Bir açılım ile karşınızda olalım istedim. Bu arada biliyorsunuz ki artık ben açılımlarıma kanalımıza abone olan yeni arkadaşlarım adına da niyet alarak açılım yapıyorum. Lütfen alma verme dengesini koruyarak abone olmayı unutmayalım. Bir bakalım bugün sizlerle bir aklımızdaki kişi bakımı yapalım istiyorum. Aklımızdaki kişiye bir takım sorular hazırladım. Bunları sorarak cevaplarını almaya başlayalım. Bu arada aklımızdaki kişi eril veya dişil fark etmiyor. Platonik, ex partner, evli, bunlar da fark etmiyor. Kime niyet alırsak beni o şekilde dinleyebilirsiniz. Bütünün hayrına olsun, kolektifin en yüksek enerjileri neyse İnşallah hepinize şifa olacak şekilde açılımımıza başlayalım istiyorum. Ben vakit kaybetmeden kartlarımı bir karıştırayım. Lütfen sizler de bana enerjilerinizi göndermeyi unutmayınız. Önce aklımdaki kişinin duygularını alıyorum. Daha sonra aklımdaki kişinin çok fazla düştü. Düşüncelerini alalım. Daha sonra şöyle yapalım. Yerimiz kalsın. Evet. Benden sakladığın neler var diye soralım. Ve son olarak bana adım atar mısın, atacak mısın diye soralım. Onları da şöyle alayım. Evet. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Enerji kartlarımızdan seçelim.
Duyguları için, düşünceleri için, benden sakladığı neler var için ve son olarak eylem yapacaksa gelecek için ne düşünüyor? Bunun enerjilerini alalım. Aşk mesajımdan çekelim. Bunu da en son açacağız sizlerle. Melek mesajlarımızdan alalım. Bu da geldi. Bir tane alacaktım ama iki tane olsun. Ve son olarak birer tane de eril ve dişil kartları seçelim. En son bakalım ne söylemek isterlermiş bize. Evet, bunları da en son açacağız sizlerle. Şimdi aklımızdaki kişinin ilk başta duygularına bakalım. Duygularında olan enerjiler neymiş? Enerjiler yolculuk gündemi söz konusu. Aklımızdaki kişi şu anda yolculuk yaptığı, eğer aranızda yol, mekan, mesafe uzaklığı var ise bir yolculuk çıkmaya çalıştığı, eğer böyle bir gündeminiz yok ise içsel bir yolculuk yaptığı, bir şeyleri değerlendirdiği, bir şeylerin neticeye varmasını istediği bir gündemi söz konusu olarak gözüküyor duygularında. Peki. Şimdi duygularına normal baktığımız zaman tarot destem der ki duyguları için çok fazla dengede durmakta sıkıntı çeken bir insan karşımızda var bizim. Hayatında çok fazla dalgalanmalar, sorunlar, sıkıntılar olduğu bir gündemi söz konusu. Lakin sizle beraber bir konu arasında daha kaldı. Bu konu büyük ihtimal annesi olabilir, ablası olabilir veyahut bu aklımızdaki kişi evli ise eşi olabilir. Yani bir kadın, bir anne faktörü adı altında etki altına girdiği bir gündemim söz konusu duygularımda diyor. Hatta bu yüzden aklımdaki kişiye benim diyor huzursuz, uykusuz, sorunlu geceler yaşattım. Onun da aslında Sıkıntılı sürece benden beraber ittiğim bir gündemim söz konusu. Bir şeyleri iyileştirmeye çalışıyorum, bir şeyleri oldurmaya çalışıyorum. Eğer evliyse bu aklımızdaki kişinin yakın bir vade içerisinde bir boşanma gündemi söz konusu olabilir. Eğer böyle bir gündemi yok ise dediğim gibi bu anne, abla kendinden olgun bir kadının etkisinden çıkıp gerçekten size doğru bir adım atmayı düşündüğü enerjiler gündeminde söz konusu olarak gözüküyor. Ama duygulara baktığımız zaman şu an duygular çok yoğun değil. Şöyle yoğun değil, çok fazla kendini kapatan, çok fazla dengede durmaya çalışan ve etkisi altında olduğu durumdan çıkmak isteyen bir insan var karşımızda olarak gözüküyor. Peki düşüncelerine bir bakalım. Düşüncelerinde neler var? Düşüncelerinde bir takım finansal sıkıntılarım söz konusu diyor enerjilerinde. Şu aralar borçları olabilir, harçları olabilir, bunlarla ilgili sıkıntı çektiği bir süreci olabilir. Borçlara odaklandı. Biraz finansal sıkıntılarım da var açıkçası. Kafam şu anda buna odaklı dediği gündemi söz konusu. Zaten diyor bu ilişki içerisinde ben evet finansal sıkıntılarım var. Bir takım hilekarlıklar, kurnazlıklar, aldatmalar, kandırmacalar, yalanlar, dolanlar çevirdiğim gündemlerim de söz konusu olabilir. Kandırdığımı sandım seni belki ama en çok da kendimi kandırmışım sanırım. Çünkü çok sıkıntı çekiyorum şu anda. Çünkü ikilemlerde kaldığım, dengeyi sağlayamadığım bir gündemim var hayatımda. Bu yüzden açıkçası kendime biraz dinlenmeye, biraz bekleme enerjileri içerisine aldığım, biraz size engeller koymuş olabilir. Sizler hiçbir şekilde şu aralar iletişim kurmadığı bir gündemi söz konusu olabilir. Çünkü şu anda karşımızda kendini kapatan, engeller koyan bir insan var olarak gözüküyor. Evet hilekarlıklar, evet kurnazlıklar yaptım. Lakin ben kendimi de kapattım. Dinlenme enerjileri içerisine girdim dediği bir gündemi söz konusu olarak gözüküyor. Ama burada da keza aynı şekilde önümdeki ışığın bile farkında değilim. Bu yüzden kendimi kapattım. Bu yüzden huzursuzluk içerisine düştüm. Yani bu yüzden açıkçası kimseyle iletişim kurmuyorum. Kimseyle bir düşüncem yok. Kimseyle bir geleceğe dair, yani kendimin bile geleceğe dair bir takım hayallerimi bile ertelemiş olabilirim. Şu anda çok karamsarım. Şu anda çok fazla karanlık içerisinde kendi içerime döndüm dediği bir gündemi söz konusu olarak gözüküyor.
Lakin üçlü vade içerisinde önünü görmekle ilgili bir karar verici, artık bu böyle ilerlemeyecek, benim şu dinlenme modundan, şu içe dönüş modumdan bir çıkıp şu hilekarlıkları sonlandırıp hayatımda finansal sıkıntılarım dahi, maddiyatım bile dahi yolunda gitmiyor. Ben bunları bir artık önümü görmeliyim. Ben bunları bir neticelendirmeliyim, bir sonuca varmalıyım dediği gündemi söz konusu olarak gözüküyor. Yani düşünceleri aslında evet kendini çok kapatmış ama bu olgunlaşması için, bu bir şeylerin netleşmesi için aslında iyi bir sürecin içerisine girdiğini ben hissediyorum bu aklımızdaki kişinin. Peki benden sakladığın ne var diye sorduğumuzda senin güçlendiğini düşünüyorum. Senin her geçen gün daha da güçlendiğini, bir aslanı kediye çevirecek güce sahip olduğuna inandığım bir gündemim var. Lakin bunu sana söylemiyorum. Ama sen bensiz de çok güçlüsün. Sen bensiz de ayakların yere sağlam basıyor. Ay, bu beni korkutuyor, bu beni ürkütüyor. Bu beni bazen çaresiz bırakıyor. Bazen nasıl hatalar yaptım, nasıl yanlışlar yaptım diye kendi içerimde de sürüklüyor. Lakin senin güçlendiğini kendime bile belki kabullendiremediğim bir sürecim var benim dediği enerjiler söz konusu. Benden ne saklıyorsun diye sorduğumda benim kafa karışıklığım var. Benim iyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı ayırt etmekle ilgili sıkıntıya düştüğüm gündemlerim vardı. Belki bunu senden sakladım. Belki hilekarlıklar, kurnazlıklar yaptığımı da senden sakladım. Kafa karışıklığımı sakladım. Aslında bu ilişkinin benim yüzümden bittiğini, yıkılan kule, benim yüzümden yıkım olduğuna da inandığım bir gündemim söz konusu. Belki ben sana yükleniyorum. Yüklendim veya senin yüzünden bitti dedim, sakladım bunu ama bu ilişkiyi bitiren taraf da, bu ilişkiyi yıkıntıya, bozguna uğratan taraf da benim. Bunu da saklıyorum. Şu aralar açıkçası bekleme enerjilerindeyim. Bir şeyler yapmak istiyorum ama bekleme enerjileri içerisine girdiğim, özellikle maddi anlamda beklentilerim var. İlişki içerisinde iyi ekilmiş tohumlarım olduğunu düşündüğüm beklentilerim var. Bir şeylerin olabileceğine inandığım bir sürecim var. Lakin bunu da senden saklıyorum. En önemlisi senden beraber mutlu aile kurmak istediğim, çoluk çocuk hem de artık maddi manevi birbirimizi tamamlayabileceğimize inandığım bir gündemim söz konusu. Bunu da senden saklıyorum. Senin güçlerini de senden saklıyorum dediği gündemi söz konusu olarak gözüküyor.
Peki. Olası gelecekte adım atmayı düşünüyor mu diye sormuştuk. Olası gelecekteki enerjisine bakalım. Dinlenme ve yenilenme enerjileri içerisine girmiş. Aklımızdaki kişi diyor ki dinlenme, yenilenme enerjilerine girdim. Biraz gerçekten dinlenmeye ihtiyacım var. Düşüncelerinde de zaten keza kendini kapattığını görmüştük burada. Şu anda diyor ki dinlenme, yenilenme enerjileri içerisindeyim. Ben açıkçası öyle bir karşına geleceğim ki, öyle ya da bu durumdan, şu saydığım sıkıntılardan öyle bir kurtulacağım ki her şeye yenilenmiş, her şeye taze olarak başlayacağım. Yeni başlangıçlar yapacağım. Kendimi ve etrafımdaki herkesi şifalandırma süreci içerisine gireceğim dediği bir gündemi söz konusu. Ay, aşıklar kartı. Çok güzel bir kupası. Destenin en güzel aşk kartları arkadaşlar. Haydi şimdiden aldık, kabul ettik. Bize der ki olası gelecekte haksızlık yaptığımın bilincindeyim. Zaten bu yaptığım haksızlığı ben sana karşı zaten bir şekilde telafi edeceğim. Ben de zaten çok yara aldım. Ben de çok hasar gördüm. Sanma ki benim hayatımda da her şey dört dörtlük. Aksine benim hayatımda olumsuz giden gündemlerim söz konusu. Bunları bir düzeltmeye çalışıyorum ama aşıklar kartı, birbirimize aşığız, birbirimizi sevdiğimize emin olduğum bir sürecim var ve duygular o kadar yoğun ki, duygular o kadar akışkan ki ben artık bu duyguları sana sunacağım ve temiz gözyaşları bile aranızda kavuşum olduğunda dökülebilir arkadaşlarım. Çok güzel bir şekilde artık duygular yaşanacağı, aşkın yaşanacağı bir sürecin içerisine gireceksiniz olarak gözüküyor. Şurada yaşanılan her ne sıkıntı var ise artık bunların yakın bir gelecekte son bulacağı, son iki kartımdan nokta atışı yaptı zaten. Artık bir şeyleri sonlandırmaya başlayacağı ve aşık oldu, duyguları çok güzel bir şekilde sunmaya başlayacağı gündemi söz konusu olarak gözüküyor. Peki melek mesajlarım ne dermiş? Yenilenme. Çok güzel. Bakın yenilenme kartı çıkarttı. Bir şeyleri artık her iki taraf için de bunlar ortak enerjiler arkadaşlar. Bir şeyleri artık gözden geçirin, yeniden değerlendirin ve yeni bir yönde hareket etme zamanı zaten sizler için yaklaştı olarak diyor kartlarım. Sezgilerini dinleyin, sabırlı olun, harekete geçmeden önce ne istediğinizi değerlendirin. Bak burada zaten ne dedi? Gözden geçir, yeniden değerlendir. Gerçekten bu süreç zarfında ne istediğinizi yeniden değerlendirip gözden geçirdiğiniz takdirde zaten her iki tarafın da duygusu çok güzel, çok yoğun olarak gözüküyor. Kısa bir vade içerisinde, kısa bir süreç içerisinde bu aşkın tekrar alevlenmesi, Tekrar başlangıç içine girmesi mümkün olarak gözüküyor. Aşk kartım evlilik, ilişkinde mutlu günlerin artık geliyor. Çabalarınızın sonuçsuz kalmayacağı, beraberliğinizi mutlulukla artık taçlandıracağınız bir gündeminiz söz konusu olarak gözüküyor. Peki son olarak eril ve dişil kartlarımı alalım. Aklımızdaki kişi dişil enerji ise artık anne olmak istediği bir gündem içerisine giriyorum diyor. Dişilden eriline mesaj. Eğer eril enerji ise aklımızdaki kişi, sen benim için anlamın çok büyük. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmem beni kaçırır. Ancak bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın dediği bir süreci var olarak gözüküyor. Her iki tarafın da enerjileri güzel, her iki tarafın da düşünceleri olumlu ve sonucun zaten mutlu sonla ve evlilikle taçlanacağını kartlarımız bizlere söyledi. Açılımımız bu şekildeydi arkadaşlar. Benden özel tarot açılımı almak isteyen arkadaşlarımız yorumlarda sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden bizlere yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalımıza abone olacak arkadaşlara yeniden hoş geldiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.